Fransa eski başbakanlarından Dominique de Villepin, Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy aleyhine son cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce siyasi komplo düzenlemek suçundan hakkında açılan davada ikinci kez aklandı. Villepin geçtiğimiz Ocak ayında mahkeme tarafından aklanmış ancak savcıların itirazı üzerine yeniden yargılanmaya başlamıştı. Mahkeme çıkışında konuşan Villepin duygularını dile getirdi.
Initiée en 2005-2006, à la veille
Bu dava
de l'élection présidentielle de 2007,
2007 yılı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin arifesinde açıldı.
que cela puisse servir de leçon pour la présidentielle de 2009.
Bunun önümüzdeki yıl yapılacak seçimler için bir ders olmasını istiyorum. Bu zor süreçten daha güçlü bir şekilde çıktım. Sarkozy aleyhine düzenlediği iddia edilen siyasi komploya karışmakla suçlanan Villepin hakkındaki suçlamaları reddetmişti. Villepin hakkında açılan dava ile ilgili Cumhurbaşkanı Sarkozy'yi ağır şekilde suçlamıştı.